Selam. Gezinti Aşıklar kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Sen biliyor musun?
Ne yapacağız?
Bilmiyor musun?
Pizza.
Pizza, pizza onun adı pizza.
Pizza, pizza.
Ama biz öğrenci işi diyelim mi buna? Öğrenci işi pizza yapacağız.
Diyelim diyelim.
Nasıl yapacağız biz bunu?
Yemek.
Öncelikle hamurunu biz hazır aldık. Gittik.
Evet, çakal Carlos'luk yaptık.
Evet. Ekmek hamuru bu. Bir tane ekmeklik hamur aldık, tamam mı? Ama nasıl pizza yapacağız? Neyle yapacağız biz? İki tane yapacağız bundan. Bir tane...
Bir pizzaya iki yapacağız.
Bir pizzaya iki ne demek?
İki tane mutfak mı yapacaksın?
İki tane normal yapacağım.
Tamam hadi yap bakalım.
Ben bunu açacağım, bu büyür.
Tamam aç bakalım hadi.
Bir tanesi ton balıklı olacak, bir tanesi de salamlı olacak. Ben bunu ha, tanıtalım.
Malzemelerimizi tanıt.
Şimdi şöyle bu ton balığı, tamam mı?
Evet.
Ondan sonra salça, e, domates sosu diyeyim. Domates, bir tane domates çektim. Kaşar peyniri, bu sert peynir. Tamam mı? Ben kaşara karşı biraz direncim fazla sanırım. Yiyemiyorum kaşar.
Kaşar benim.
Kaşar, kaşar peyniri senin, bu benim, tamam mı? Bu keçi peyniri sert. Mısır. Çek elini. Nane, kuru nane, karabiber, tuz. Baharatı istediğiniz gibi atın, tamam mı? Bu da e, biber. Biber turşusu, tamam mı?
Bu da kuru soğan.
Ha, kuru soğan.
Dur cücüğünü alacağım.
Ya elleme, yeme, bekle, sabret ya. Şu salam, tamam mı? Bu seninkisi. Ee, şimdi ne yapalım? Bu da ekmek hamuru, tamam mı? Bir tane ekmeklik hamur.
Önce açıyoruz.
Şimdi bunu ikiye bölelim, tamam mı? İki eşit.
Bu hamuru yiyebilir miyim?
Hayır ya, yersen o zaman biz nasıl yiyeceğiz bunu? Baksana ne güzel ha, mayalıymış. Şimdi bunu açalım, tamam mı? Önce bir tanesini açalım. Öğrenci işi diyorum ben buna.
Sen açmaya başla, sonra devam ederiz.
Tamam. Şimdi açtım, tamam mı? Şimdi bunun sosunu yapacağız. Domates var. Bir tane domates var. Bunu iki tanesini koyuyoruz pizzaya. Bir kaşık, bir yemek kaşığı salça var. Ondan sonra istediğiniz şeyleri atın işte. Kuru nane attım ben. Ondan sonra karabiber atıyorum. Bir çimdik mi var? Bir çimdik kadar herhalde. Çok fazla koymayalım.
Necik necik?
Bir çim, çimdik.
Çimdik ne oluyor?
Şöyle işte.
Çimcik olmasın o?
Ben öyle diyorum.
Ha.
Aa, tuz attım.
Çimciyi de severim.
Karıştırıyoruz, tamam mı, bunu güzelce.
Ha. Canım hamur çekti ya.
Sonra bir de alırız o <laughs> hamurdan.
Ay, çocukken böyle çiğ çiğ yiyordum. Güzel oluyordu.
Çiğ hamur yenir mi ya? Gerçi ben yerim. Lütfen soğanımı artık yeme. Bir rahat bırak.
Şu kadarcık bir soğan yiyeceğim ya.
Ya tamam o zaman çek elini oradan.
Tamam. Tamam bir tuza bandırayım şunu şöyle hafif.
Ümit çekil. Al. Al yut al.
Teşekkür ederim. Tamam.
Emin ol eskiden birçok kişi yiyordur bunu, ekmeği burada falan falan.
Aynen. Tamam yeter, benim yemek harçlarımı yeme. Bak şimdi. İyice karıştırıp. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Ben elimi kullanacağım.
Hmm.
Zaten elim. Bunu sürüyoruz sosunu.
Elin lezzeti gelsin.
E ne yapayım? Zaten elimi kullanarak açtım. Şimdi bak hamur bayağı bir mayalı ki şey yapıyor, kabarıyor, gördün mü?
Şurası niye bozuldu?
Elleme. Açtım ben onu. Çok ince hamur seviyorum ben pizzada da.
Hmm.
Güzelce sosunu sürüyoruz. Her yerine.
Bu şimdi seninki mi benimki mi?
Benimki olsun mu bu? Hadi benimkisi olsun.
Tamam, o seninki olsun.
İlk denememiz oldu, tamam mı? Pizzayı evde yapmak daha makul bence. Aa, git kendin uğraşmadın. Hamuru gittin fırından aldın yani.
Hmm, bir ekmek parası bir yetmiş beş.
Hı.
Fiyatını da söyleme.
Söyleme gerek yok. Şey, heh, şimdi ben ne yapacağım buna? Ben normal peynir atıyorum, tamam mı buna? Ben şöyle her yerine gidelim. Bu eriyor. Kaşar gibi oluyor bu da. Keçi peyniri. Keçi peyniri çok faydalı bu arada. Onu da söyleyeyim.
Hala kaşar peynirden yanayım.
Ya tamam da yiyemiyorum ben. Tamam mı? Bu ton balığı, tamam mı? Bunu elimi kullanmadım, bu çok yağlı gibi değil mi? Şöyle serpelim her yerine. Acaba dur biraz veririm sana.
Bir tane yiyeyim mi arasında?
Şey, e, bunun kenarlarını acaba katlasam mı?
Olabilir.
Katlayıp içine peynir mi doldursam? Al bunu sen ye. Al bunu ye.
Teşekkürler.
Eline her yerini değdiriyor.
Şerefim dün çakıl gibi oldum ha.
Şimdi bak ne yapacağım biliyor musun? Soğan halkalarından atacağım.
Sen atmaya devam et.
Hmm. Baksana şaheser gibi oldu, gördün mü?
Biz bundan salata da yapıyorduk ya.
Sanat bu sanat. Salata çok güzel oluyor. Ton balıklı salata. Bir gün de onu yapalım.
Yaparız.
Yeter mi? Koydum. Yeter ha.
Bence de.
Şimdi şey yapalım. Mısır atalım içine. Hı. Şöyle. Seninkine mi koyuyordun şu biberden, benimkine?
İkisini de koy.
Çok koymayacağım. Tamam yeter bu. Tamam mı? Şimdi ben şunun arasına peynir doldursam mı, uğraşmayayım yoksa? Uğraşayım mı?
Sen bilirsin.
Uğraşayım mı?
Uğraş.
Uğraşayım. Şey yapacağım bak.
Sen devam et.
Biraz küçülür herhalde. Şöyle kapatacağım.
Hmm.
Nasıl?
Tepsime yerleştirdim. Önceden yağladığım tepsime pizzamı koydum, tamam mı? Hepsini, bütün sosu kendine kullandın ha.
E sen ya koymadın mı fırına?
Koydum da ben o kadar sos koy.
Ee,
Neyse, abarttık biraz bunu.
ne yapacaksın sosu? Lazım mı daha sonra? Yok. İyi.
Yani bir şekilde yemeğe kullanabilirdim aslında.
Daha yemek bunun üstüne yemek memek yenmez.
Hayır şimdi değil ya, sonra kullanırım canım.
Sonrasına sonra bakarız. Yenisini yaparız. Ha.
Oo, bayağı bir soslu yaptı. Bu aslında bu da güzel olacak, ben sana söyleyeyim. Koy heh, kaşarlarını. Her yere.
Hepsini koyacağım zaten.
Bir dakika bak, sana bir şey söyleyeceğim.
Bir dur.
Bir şey söyleyeceğim, dinle beni.
Hı.
İlk kaşarı koydun ya.
Hı.
Sonra diğer malzemeni koy. Sonra biz bunu fırına verelim. Çıkmaya yakın bir daha kaşar koyalım üstüne. O yüzden bütün kaşarını bitirme. Duydun mu beni? Hayır, şimdi salamı koyduğun zaman.
Ha, tamam tamam.
Allah Allah, bekle bir ya. Sen bunun üstüne salamı koyduktan sonra kaşar...
Niye?
Evet arkadaşlar, benim ilk yaptığım pizza pişti. Sonradan ben üstüne peynir ilave ettim. Bir de tereyağı attım. Mükemmel bir şey oldu diye düşünüyorum. Üstüne de sıcak sevmiyorum. Kapere atacağım ben bunu. Kapere turşusu atacağım. Onu da gösteririm. Hazır mısın? Seninkisi oldu mu?
Evet, üstüne tereyağı daldırıyorum.
Tamam. Çok, çok atma tereyağını. <laughs> Bayağı boca ettin tereyağını. Tamam, yeter bence. Artık tamam, kaşarını koy.
Tamam dur şunu da atayım da günah olmasın. Günah günah.
Yok şimdi koyma, dur. Alta koyduk. Sen bunu fırına ver.
Hı.
Tamam mı? Hazır mısın?
Aç.
Hah.
Evet.
Evet, ikinciyi de çıkardık. Salam. Bol salamlı. Çek bıçağı. Bol salamlı, bol biberli, bol salçalı pizza oldu.
O benim.
Eşimin yaptığı. Bu da benim yaptığım ton balıklı, soğanlı. Tamam, ben onu böldüm. Uğraşma daha. Hadi. Hadi hepinize afiyet olsun. Biz bunları götürelim sıcakken. Bu arada bizi beğenip takip etmeyi, abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Ne yapalım, bir de bir sonrakine şey mi yapsak ya? Çocukların sebzeyi... Aa, bir dakika, tamam.
Sürpriz.
Tamam, söylemeyeyim hadi.
Yeni videoların gelmesi için abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Ya bir sonrakine çocukların sevebileceği bir şey.
Tamam sus, sürpriz sürpriz.
Ama bunu da çocuklar sever ki.
Sürpriz sürpriz.
Hadi afiyet olsun.